Videolarımda şu zamana kadar hiç sanırım böyle konuşmadım videonun karşısına geçerek. Ama artık biraz daha bunu denemeye denemek istiyorum. Yani biraz zor oluyor evin içerisinde açıkçası. Böyle ama e, arada yapmaya çalışacağım. Çünkü bazen bazı e, bir şeyler çekerken e, o anki aslında düşüncelerimi altyazıyla böyle aktaramıyormuşum gibi hissediyorum. Ve karakter olarak da böyle yaptığım şeyleri sürekli böyle açıklama ihtiyacı hissettiğim için maalesef öyle bir karakter özelliğim var. Ee, şimdi de şey düşünüyordum, bir şey düşünüyordum az önce ve birden dedim ki aslında bunu videoda da bahsedebilirim. Çünkü bence bu herkesin üzerine belki de düşündüğü bir şey. Yine kendimi açıklama gibi olacak ama. Şey düşünüyordum. Ee, bir Reels attım az önce. Kısa bir Reels. Ee, ve e, bazen böyle Reels'lar çekerken veya YouTube'da çektiğim videoları falan böyle düşünürken e, hani çekiyorum, editliyorum, bazen çekerken bile e, o an hayal edebiliyorum. Mesela buna şöyle müzik koyarım, işte şöyle yaparım falan diye. Sonra en son bitiyor, editliyorum, böyle atacağım. O an böyle şey oluyorum. Ya bunu insanlar <laughs> gerçekten, yani bunu izlese ne olur, izlemese ne olur? <laughs> İnsanlar hayatına ne katacak falan diye düşünüyordum. Ve bu konudan aklıma şu geldi aslında, benim her zaman üzerine düşündüğüm bir şey. Evet, bazen e, özellikle Instagram'da daha böyle Reels'lar falan inanılmaz böyle bir herkes bir Reels peşine düştüğü için e, izlerken böyle şey olabiliyor insan. Ya hayat gerçekten o kadar hayatı seviyor musun ya? Yani bu kadar mı mükemmel hayat falan. Hani ben mesela daha böyle e, motivasyon üzerine e, işte bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. E, ama şu anki hayatıma bakıyorum mesela. E, ya her zaman sürekli böyle e, eğlenceli şeyler yapamıyorsun. Yani sen dümdüz bir hayat yaşıyorsun mesela ve e, bazen ben etrafımdaki insanlara bakıyorum mesela, her şey var. Yani e, işi var, evi var, arabası var, e, her şey var. Mutlu, mesut yaşayıp gidiyor. Hayatında gerekli olan, yani gerekli hayatını devam ettirmek için gerekli olan her şey var. E, ama işte hayatın gerekli olan her şey elinde var ama hayatı öyle yaşayıp gidiyorsun. Böyle sanki böyle ruhsuz bir şekilde yaşıyormuşsun gibi geliyor. Ve işte o noktada böyle küçük şeyleri abartmak, yani küçük şeyleri böyle romantize etmek. Bu arada çok popüler bir kelime, hayatını romantize etmek. İşte aslında tam demek istediğim şey o. Ve küçük şeyleri e, güzel hale getirerek Aslında sade bir hayatı da e, çok daha eğlenceli ve e, güzel bir hale getirebiliriz. Yani şimdi düşünüyorum, hayatında gerekli olan her şey var. İşte işin var, evin var, arabam. Aslında şurayı açsaydım daha iyi olurdu ya. Düşünüyorum şimdi, hayatında gerekli olan her şey var. Ee, ama yani gerekli olduğu gibi yaşayan nasıl anlatabilirim ki ya demek istediğimi. Yani hayatını devam ettirmek için gerekli olan her şey var. Ama sen onu öyle dümdüz, ruhsuz bir şekilde her gün aynı böyle ezbere yaşayıp gidiyorsun. Yani mesela bazen bile Reels'lar paylaşıyorum ve beni takip eden insanlar gerçekten beni, eminim çoğusu belki de o Reels'lar için takip etmiyor. Yani normal arkadaş çevremizi falan düşünüyorum böyle, tamam mı? Özellikle <laughs> erkek kesiminden. Diyorum ki şimdi bu, yani onların gözünden bakıyorum. Diyorum ki Allah'ım, yani kesin şöyle düşünüyorlar. Bu, bu işsiz ne yapıyor ya? Bu boş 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 ne yapıyor? Ne kadar boş vakti var falan gibi. Ama inanın gerçekten öyle boş vaktim yok. Ama aslında zaten benim amacım, yani sosyal medyada ya da YouTube'da asıl amacım zaten bu. Yani ulaşmak istediğim nokta şu. Ee, işte bu kadar yoğunluğun içerisinde böyle basit ve ufak, ya boş işler olarak gözüken o güzel estetik tatlı anları aslında daha da böyle öne çıkartarak işte o yaşamı daha sürdürülebilir hale getirmek. Yoksa tabii ki de gerekli olan şeyler işte bir ev kurmak, ne bileyim araba almak, bir meslek sahibi olmak, işte hayatta ne başka amaç ne var ki işte bunlar. Ee, mesela bunları yaparken tamam hepsini yaptık. Birkaç yıl böyle yaşar gideriz yani dört beş yıl. Ama dört beş yıl sonra hani o ruhunuz ne olacak? Hiç beslemediğiniz, hiç üzerine düşmediğiniz, boş ver dediğiniz, boş boş dümdüz yaşayıp gittiğiniz. O yüzden bence e, yani bu tarz işte tatlı minik anlar böyle e, size o an estetik gelen, böyle e, aslında normalde hiç de üstüne düşünmediğiniz, dikkat etmediğiniz güzel şeyler size gerçekten e, bilmiyorum ya, o sıkıcı dünyadan, o koşuşturmanın içerisinden bence e, daha böyle umut veren ve e, nefes veren, yani ruh veren bir şey. E, bu benim aslında var ya, gerçekten anne olduktan sonra idrak ettiğim bir şey oldu. Çünkü e, onun öncesinde e, üniversitedeydim ve arkadaşlarım da, arkadaşlarım vardı. E, ve sürekli böyle bir koşuşturma içerisindeydik. Okuldan çıkıyorduk, oraya gidiyorduk, oraya gidiyorduk. Şu anda mesela onlar nasıl yapabildiğimi bile anlamıyorum. Yani hangi <laughs> enerjiyle yapıyordum. Sonra işte arkadaşlarım uzak şehirlere taşındılar ve o ara pandemi oldu. O ara anne oldum. Yüksek lisans yapıyordum ama hep evdeydim. Yani hiç kimseyi görmüyordum. Ne hocamı görüyordum, ne sınıf arkadaşlarımı görüyordum. Ee, ve o an, o az, o anlarda, yani o zamanlar gerçekten şunu idrak ettim ki yani hayatta hep e, Böyle etrafınızda hep bir kalabalık, işte hep bir planlar, böyle şeyler olmayacak. Siz kendi kendinize kendinizi mutlu etmeniz gerekiyor. Ve ben ilk defa anne olduktan sonra tek başıma bir kafeye gittiğimi hatırlıyorum. Tek başıma. Ben asla yapmayacağım bir şey. Kesinlikle yani asla. Kesinlikle ya arkadaş ya eş dost ya kuzenler, yani hep böyle böyleydim yani. Hep bir, birileriyle bir şey yapardım. Ee, ama bunu tek başına bir iki kere yaptıktan sonra ondan sonra fark ettim ki bu ne kadar değerli bir şeymiş ya. Bu biraz belki de yaşla da alakalı. Yani yaşım da hani otuza otuz neredeyse yani. Ee, yaşınız geçtikçe gerçekten o az insan, çok huzur e, veya e, kendi kendinize de bir şeyler yapabileceğin, yani nasıl anlatabilirim? Ee, işte böyle basit küçük şeyler. Ne bileyim mesela ben böyle bazen bakıyorum işte pencereden, aa diyorum ne kadar güzel bir sahne. <laughs> Mesela bunu Reels atıyorum. Sonra işte, ama ben yani bunu atarken gerçekten şey düşünmüyorum. Yani şu an bunlar çok popüler işte Instagram'da. Benim Instagram'da zaten en çok zorlandığım şey bu. Hani o popüler e, olan müziklere ayak uydurmak, o bütün akımlara ayak uydurmak çok yapamadığım bir şey. Zaten o yüzden YouTube'a geçtim. <laughs> Çünkü e, Instagram sizi gerçekten bence şey konusunda çok e, kısıtlıyor. Yaratıcılık konusunda. E, hiç bana uymayan müzikler falan kullanmak istemiyorum. E, o yüzden artık akışına bıraktım. Ama Instagram'da şey yaşıyorum yani bana o an çok estetik gelen ve çok farklı hissettiren bir anı mesela videoya alıyorum ve sonra atıyorum. Ve sonra düşünüyorum ki ya ben böyle hissettim ama buna bakan insanlar aynı şeyi düşünecekler mi acaba? Bilmiyorum ya, ben hani şöyle düşünüyorum. Eğer bir kişiye bile o an böyle bir ilham verebilmişsem, iyi hissettirebilmişsem, işte ilham vermek derken de şöyle yani aa benim mükemmel bir hayatım var hadi beni izleyin <laughs> ila öyle demek istemiyorum. Yani şunu demek istiyorum. Bazen işte soruyorlar, diyorlar işte e, ya nasıl vakit buluyorsun, nasıl kitap okuyorsun, nasıl resim yapıyorsun, işte e, ya da bu videoları nasıl çekiyorsun falan filan. İşte sihir orada arkadaşlar. Bunlar için bir vakit yok. <laughs> O vakti siz ayırıyorsunuz ve e, siz önceden olsa bu vakitleri başka bir şeyle öldürecektiniz. Onu artık ona e, evriliyor. E, ama şöyle, e, bu konuda işte diyorum. Mesela şu an ben ne yapıyorum? Hem bir anne, yani şu an yoğunlukla anneyim. E, çünkü Amerika'dayım ve burada çalışmıyorum. Yani istesem de çalışamam. Çünkü çalışma iznim yok. E, ama zaten yüksek lisansım yeni bitti. Ee, ve hayatımın şu an tam olarak bundan sonra ne yapacağıma karar verme noktasındayım. Ve o, yön, o yönden güzel bir dönemdeyim. Ee, E, anneyim, e, resimle uğraşıyorum, işte kitap okuyorum, kendimi geliştirmeye çalıştığım bazı alanlar var. E, İngilizce üzerine e, daha çok. Yani İngilizcem var, İngilizce konuşuyorum da hani daha iyi nasıl yapabilirim hazır buradayken, daha iyi nasıl, yani ona, onun üzerine düşünüyorum. E, kurmayı düşündüğüm bir iş hayalim var. Onun için e, belli adımlar atmaya çalışıyorum. Ve bütün bunları yaparken işte hani koştur koştur onu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım. E, işte bunların hepsinin arasında da bu tarz anlarda böyle bir durup sakinleşmek bence e, ya benim çok üzerine düşündüğüm bir konu. Ve hatta yani buraya gelmeden önceki, yani pandemi dönemine denk gelecek şekilde yaptığım resimlerde de e, hatta belki buraya ekleyebilirim ya. Saçma mı olur acaba bilmiyorum. Ama tam olarak bu ruh haliyle yapmıştım. Yani resimde böyle şeyler var. E, kayalıklar var. E, kayalıklarda şeyi anlatmaya çalıştım. Yani şey hissini vermeye çalıştım. O kayalıkların ağırlığı, kayalıkların üzerindeki dokulardaki o hani suyla beraber doğanın işte değişimiyle beraber aşınıyor, aşınıyor, aşınıyor. Formu değişiyor mesela. Onu aslında insan hayatına benzeterek insanların yıllar boyunca yaşadıkları bütün duygu durumları, bütün o koşuşturmalar, stres, o ağır yükler vesaire böyle bir yerde. Sonra şey dedim, bunun karşısında sakinleştirici bir şey olması gerekiyor. Ve o dönem e, ansızın bir yerde Van Gogh'un e, yatak odasındaki sandalyesini görmüştüm. Yalnız konu nasıl resime <laughs> geldi? Allah'ım, konu nasıl buraya geldi? Her neyse, e, sandalye resmini gördüm. Sandalyenin fotoğrafını gördüm ve dedim ki vay be, bu sandalye neler gördü falan işte. Dedim ve aklıma dedim ki işte bu çok güzel bir uyum olur. Sandalyeyi de o resme ekledim ve tam olarak bu, bunu hissetmiştim mesela o resmi yaparken. Bütün bu koşturmanın içerisinde şu sandalyeye bir otur, bir soluklan, bir sakinleş. Çünkü hayat böyle şey değil ya. Bu dinlenmeler, bu ruhunu beslemeler olmadıkça o koşturmanın sonucu da bir yere varmayacak ki yani. Ee, yani her süreç için bunu düşünebilirsiniz. Bazı şeyler oturup, hatta böyle bir söz vardı ya, geçenlerde yine bir yerde görmüştüm. Bütün Instagram çünkü bundan <laughs> ibaret. Ee, hani böyle koşturarak bir yere daha hızlı varabileceğimizi düşünüyoruz ama aslında o soluklanıp, o kafanı toparlayıp düşünme, bunu yapmadıkça, buna zaman ayırmadıkça, çünkü bu bize şey geliyor ya, zaman kaybı falan. Bunu yapmadıkça aslında oraya hep daha geç varıyoruz. Çünkü kafamızı toparlamamışız ki hiç nereye gittiğimizi bilmiyoruz yani. Şu an burada olmak, yani Amerika'daki bu bir yıllık sürecim, artık bir yıl değil yani, kaç ay kaldı? Altı, altı yedi ay falan kaldı.
Bu sakinlik e, sürecim tam olarak e, bundan ibaret. Ben de böyle yolumu bulmaya çalışıyorum. O yüzden hani böyle bazen e, YouTube'da da aslında, YouTube'da alan bütün konulara bir videoda girdim ama YouTube'daki videolarımda da aslında ben başlamadan önce tamamıyla böyle estetik, kısa film tadında böyle şeyler yapmak istiyordum. <laughs> Sonra bir iki kere böyle alışverişle ilgili, alışveriş yani en son yapmak istediğim şeydi. Ama Amerika'da olduğumuz için insanlar bana sürekli yorum yapmasalar da özelden sürekli işte, işte ne, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, işte marketler nasıl falan diye soruyorlar. Ve baktım ki ya belki de biraz insanlar ilgisini çekecek şeyler de eklemek gerekiyor. Ve böyle yapmaya karar verdim. Yani hem kendimi besleyecek olan o sessiz, sakin, estetik videolar hem de biraz da insanların da ilgisini çekecek videolara yer vermek istiyorum. Ama umarım, şimdi böyle ben konuştum iyi güzel de, umarım bu videoyu kullanırım gerçekten. <laughs> Çünkü e, düşünüyordum böyle e, konuşmayı. Arada böyle aklımda çok da şey fikir var aslında, böyle konuşmak, üzerine konuşmak istediğim şeyler. Konuşmayı seviyorum çünkü ve e, bazı şeyler hakkında konuşulması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü insanlar dışarıdan bakınca bazı şeyleri gerçekten bu hani bunu şey olarak algılamayın. İnsanlara kendimi açıklamaya çalışıyorum sürekli, öyle değil de e, yani bu konular hakkında da insanlara belki ilham olabilirim. Belki ne bileyim onların da hikayesini dinlerim ve bana ilham olurlar. Çünkü burası karşılıklı bir ilham yeri aslında. Bakalım. Böyle kısaca böyle bir konuşmak istedim. Ee, bundan sonra da böyle arada denerim konuşmayı. Böyle aklıma gelen şeylerde. Böyle de güzel ya hani sanki böyle e, çünkü ben beni izleyen insanların ya da beni takip edecek ya da bana abone olacak insanlar gerçekten benim samimiyetime inanarak takip etmesini istiyorum aslında. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Yani en azından boş <laughs> konuşmadığımı, yani duvara konuşmadığımı hissetmek için. E, tabii ki abone olmanız da e, güzel olur. Yani benim için motive kaynağı olur. Ama e, onu size bırakıyorum işte. Bakalım, umarım devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Ve böyle bazı şeyleri yaparken biraz daha böyle sakinleşin. Acele etmeyin. Hepsi olur. <laughs> Görüşmek üzere.